Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle bitkilerimle açılış yapmak istedim. Bu köşeye gerçekten çok yakıştılar arkadaşlar. Bakalım şu da biraz büyüsün. Saksısını değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü onun alt tabağı yok, kayıp. Küçüğü de kayınvalidem verdi. Hepsini verdi de şunlar yine iyi de şunun alt tabağı olmadığı için sevemedim. Ona şöyle güzel bir tabaklı saksı alacağım. Arkadaşlar biz şimdi hazırlanıp Aksaray'a doğru çıkacağız. Hastanede birkaç işimiz var. Önemli bir durum yok. Oradan da bir bulaşık makinesi alacağız arkadaşlar. Evet, hepinizin sorduğu o soru: İremcim bulaşık makinesi almayı düşünüyor musun? İremcim bulaşık makinen neden yok veya neden almıyorsun? Bugün alacağız inşallah arkadaşlar. Haydi çıkalım o zaman, vakit kaybetmeden. Kardeşim birazdan bizi almaya gelecek. Arkadaşlar bulaşık makinesi almaya geldik. Direkt almaya geldik. Bakmadan, yani baktık da. Şunu aldım arkadaşlar. Siemens. Beyaz istedim. Şimdi para ödeme işlemlerini yapacağız. Adresi falan vereceğim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Mutfağımdan selamlar. Şöyle mutfakta pek de vlog çekmediğimi fark ettim. Birkaç şöyle sohbet edelim sizlerle. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şöyle bir yüz yüze selam vermek istedim. Biz Aksaray'dan geldik arkadaşlar. Hiç çekim yapamadım. İnanın o kadar sıcaktı ki valla çocukları da götürmüştüm yanımda. Hiç canım istemedi yani, böyle ruhum daraldı sıcaktan. İnanın çocukların elini tut bir yandan, sıcak bir yandan, dur etme oğlum, koşma oğlum, yola çıkma oğlum derken inanın sadece küçük minik bir beyaz eşyacıda çekim yaptım. O da küçücük. Arkadaşlar bulaşık makinemizi aldık. Perşembe günü gelecek inşallah arkadaşlar. Vallahi şu an çok mutluyum gerçekten. Bakalım ilk kez kullanacağım. 8 yıllık evliyim, ilk kez makinem oluyor. Bilgilerimi falan hep aldılar. Adres, telefon. Perşembe günü getireceğiz, bağlayacağız dediler. Bakalım inşallah şansıma iyi çıkar. Hadi Mustafa babaannengilin tarafına git de geliyorum oğlum. Hadi. Video çekiyorum bak, kıkır kıkır gülüp duruyorsunuz.
Gel.
Videomu bölüyorsunuz.
Gel.
Hadi.
Gel lan gidelim.
Bir çamaşır astım arkadaşlar. Vallahi dışarısı yanıyor. Bu hafta herhalde bayağı sıcakmış. Geçen hafta soğuktu sabahları falan. Üşüdüğümüzü hissettik bayağı. Ama bu hafta bayağı sıcak geçecekmiş. Olacak. İşte yapacak bir şey yok. Sıcak da olacak, soğuk da olacak.
Meyveler, sebzeler bir şekilde olacak. İnsanoğlu işte ne sıcağa geliyoruz ne soğuğa geliyoruz. Şimdi üzerime giyindim arkadaşlar. Kayınvalidemgil tarafına doğru gidiyorum. Menemen yapalım bana dedi. Kendime yaptım biliyorsunuz. Bir kasa domatesten, bir kova biberden kendime kışlık menemen yaptım. <laughs> Kilere koydum. Ondan sonra kayınvalidem bana da yapalım dedi. Yeriz dedi. Yiyemezsek siz yersiniz dedi. Eşim çok seviyor benim arkadaşlar. Ben böyle pek aramam melemeni falan. Olsa yerim ama eşim çok seviyor. O yüzden onun için yaptım. Bir daha da yapmam. Kuruttum epey bir domates, biber, patlıcan. Yani her günde zaten melemen yiyecek değiliz. İnsan sıkılıyor. Yeter bakalım. Belli değil eşimin de burada durup durmayacağı. Bu arada eşim de işe başladı arkadaşlar. 2 hafta bitti. 3. haftaya döndü. Çok şükür. Önce bir deneyim dedi. Yine boya, alçı, dekorasyon işine başladı. Önce bir deneyim dedi. 3. haftası bu hafta. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten geçen sene 10. ayda ayağını sakatlamıştı biliyorsunuz. 10. aydan beri ev işi, şu, şu, ameliyat, iyileşme süreci derken işte bu 3. haftası yavaş yavaş usul usul çalışayım dedi kendimi yormadan. Bakalım zaman ne gösterir. Birkaç daha eksiğimiz var. Birkaç değil bayağı eksiğimiz var. Şimdi evin içi bitti de arkadaşlar. Laftan lafa da atlıyorum bu arada. Durum güncellemesi yapayım sizlere. Dışarının hiç şey yok yani düzeni. Kapının önünün hiç düzeni yok. Şimdi giderken de gösteririm de. Zaten bilenler de biliyor. Garajımızın kapısı eksik. Kış gelmeden taktırmak istiyoruz. Hani hem mutfak duvarımız garaj tarafında hem soğuğu keser. Hem de kedi köpek işte gelip yatıyor garaja, ondan sonra ıvır zıvır koyuyoruz. Yarın bir gün Emir okula gidecek. Sokak köpekleri gelip yatıyor arkadaşlar. Saldırabilir. Kışın bir de buranın hayvanları aç olduğu için saldırgan oluyor. Garaj kapısı var. Ondan sonra merdiven boyumuz yapılacak. Bilmiyorum merdiven boyu kalır mı? Yapılır mı? Hiçbir fikrim yok. Eşim inşallah sağ salim çalışır. Balkonlarımızın kalıyor fayansı. Zaten arkadaşlar vallahi taşındık. Bir ay olacak herhalde taşınalı. Hepi topu 2 kere mi ne oturmuşuzdur. Akşamları hiç oturamadık zaten. Biz taşındık. Gece soğuk başladı. Yani akşamları serinlemeye başladı. Gece hiç oturamadık. Gündüz böyle bir iki sefer oturduk. Benim çamaşırıma iyi yarıyor yalnız balkonlar arkadaşlar. Vallahi Rabbim herkesi darlıktan ferahlığa çıkarsın. Eski evi şöyle yani aramıyoruz hiç. Yani şöyle anılar evet. İki çocuğum o evde doğdu, o evde büyüdü. Sadece anılarımızı hatırlıyoruz ama inanın gram özlemiyoruz. Hani zaten son sene iyice şey çıkmıştı. Kanalizasyon falan taşıyordu artık yani. Allah'ım inşallah olmayan herkese nasip etsin. Bizim bir güvencemiz vardı. Çok şükür attık kendimizi. Güvencesi olmayanlar Rabbim yardımcıları olsun. Daha diyorum ya, ben bu evi de göremezdim. Eşim Libya'da durmasa bu ev bize hayaldi. Belki hala eski evdeydik arkadaşlar. Yani bir seneden fazla çalıştı, durdu. Ondan sonra o parayla da bu evimize geçtik. Şimdi çevre düzenlemesi kaldı. İşte yavaş yavaş arkadaşlar. Usul usul. Çok şükür bugünümüze. <laughs> Girip çıkıp çok şükür. Girip çıkıp çok şükür diyoruz vallahi. Buna bile şükür. Olsun, varsın balkonlarımız fayanssız dursun. Merdiven boyumuz fayanssız dursun. Onlar bir şekilde olur. Şu evimizin içini dört dörtlük düzenledik, serdik ya. Yani öyle olduğunu düşünüyorum ben. Dört dörtlük bize göre saray. Düzenledik, geçtik, yerleştirdik ya. Çok şükür kışı da atlatırsak sağ salim. Bakalım kışın nasıl geçecek. Büyük evi ısıtamazsınız diyorlar ya. Bakacağız artık arkadaşlar. Bizim zaten mutfak, salon, oturma odası, ondan sonra şey dolgu. Altı dolu arkadaşlar. Sadece çocuk odasıyla yatak odasının altı bodrum. Oradan da bilmiyorum artık çeker mi, nasıl olur, nasıl ederiz hiçbir fikrim yok. Yaşayıp göreceğiz. Bu sene bir deneyim edeceğiz. Şimdi kaynanam bir tarafına doğru gidiyorum. Biber domates doğranacak. Ocak yakılacak, melemen yapılacak. Çocuklar durmuyor. Bakalım bu işi de bugün halledelim. Sonra da bir taranamız kalıyor. Yoğurtlu tarhana yapıyoruz biz. O da 10. ayda falan yapılıyor. Bayağı da hallettik. Hadi gidelim. Şöyle kapıyı kilitledim, gidiyorum arkadaşlar. Evet, evimizin önü şöyle. Bahsettiğim gibi. Şu kum burada duruyor. Belki şöyle şuraya kaldırım taşı var ya, gri. Bilenler bilir. Ondan döşetebiliriz. Bilmiyorum, belli değil yani. Eşim biraz çalışsın da. 9. ayda falan şöyle görüyorsunuz evimizin etrafı düzenlenecek. Hani bir kilit taş falan olsa çok güzel olur. Yarın buralar hep çamur olur vallahi. Bilmiyorum. Şu caminin yolu iyi asfalt da şu bizim işte evin önünden asfalta gidene kadar mahvolur ayakkabılarımız. İşte garajımızın kapısı eksik şöyle. Bakalım zaman ne olur. Haydi gidelim bakalım. Menemen yapacağız. Şöyle gidelim o tarafa doğru. Gölge de çökmüş. Garajın önünde yaparız menemeni. Geliyorum. Kabaklar kurumuş niyeyse. Evet arkadaşlar, şöyle biz domatesi biberi doğradık. Epey bir doğradık. Yarım kova domates doğradı annem. Ben de vallahi bir kovadan fazla biber doğradım.
Ondan sonra koydu, şimdi sobayı yaktık. Ocakla uğraşmayalım dedim. Geçen hem tenceremiz is oldu hem biz is olduk. İyi olmuyor. Bir de lömbür lömbür dönüyor taşın altında şey. Şu tenç diyorlar buna. Kazan değil. Ondan sonra böyle bir sistem kurduk. Hatta fırına da patates attık. Evet. Karnımız da acıkmaya başladı. Patates pişsin, üstüne biber falan da közleriz. Şu gölgelikte yeriz vallahi. Değil mi? Şu gölgede diyorum yeriz, patates pişsin. Yok, seni çekmiyorum. Yok, çekmiyorum ya.
İkisini de ekmek sulasaydık ki. Ya bizimkinden sulayasın.
Tazeden mi? Arkadaşlar şöyle patates attık sobaya. Patlıcan. Şöyle biber getirdim bahçeden. Patlıcan salatası da yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi domatesler kavruluyor. Bayağı bir çekecek bu. Bir yandan da yemeği aradan çıkaralım dedik değil mi? Patates, işte patlıcan salatası. Böyle bir şeyler yapacağız. Şöyle domatesimiz kaynıyor. Biberlerimiz de pişiyor. Bir patlıcan salatası yaparım yapabilirsem. Yaparım ya. Dakikada doğrarım. He, maydanoz. Ramazan seviyor. Sarımsak da attım fırına. Efe de sevmiş ya geçen. Şöyle patlıcanımız, sarımsağımız. Efe de sevmiş diyorum. O gün yaptıydım ya. Ha. Şöyle sarımsak. Evet arkadaşlar, YouTube'a video çektiğimi unuttuğum bir gün yine. Şöyle gördüğünüz gibi melemenimiz hazır. Sizinki biterse benden yersiniz. Bizimki biterse senden. Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bol biberli ve acılı oldu anneminki. Benimkinde hiç acı yok. Ben çocuklar için acı katmadım. Eşim normalde sever acıyı da. Artık diyorum anneme bir iki kavanoz değiş tokuş yapacağız diyorum. Tuzunu falan attık. Şöyle gördüğünüz gibi o kabuğunu soymadı arkadaşlar. Kendi tercihi. Şimdi o cezve getirmeye gitti. Kavanozları falan yıkadık ettik. Kavanozlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi Rabbim ağız tadıyla yedirsin. İnşallah bozulmaz. Şöyle patatesleri de çıkardım arkadaşlar. Patlıcanları çoktan çıkarıp koydum mutfağa. Onlardan şimdi güzelce bir salata yaparım. Efendim. Yalnız bıçak çok tehlikeli. Gerçi kör bıçak da pek kesmiyor. Bunlar da böyle burada oynadı, evcik kurdu. Ben de seslenmedim, üstleri başları battı ama seslenmedim. Birazdan yemek yiyeceğiz. Patlıcan salatası, patates, melemen, karışık. Bir de karpuz keseriz. Oh mis. Bir de diyorum karpuz keseriz değil mi? Yeter. Aman yeter, ne yapalım. Evet arkadaşlar, konservelerimiz bitti. Vallahi toplam var ya 3, 6, 8, 10, 12, 14 tane yarım oldu arkadaşlar. 3-4 tane de büyüklerden oldu. Şöyle şimdi ters çevirdik. Üstüne de şöyle bir çul gibi bir şey örtsün annem. Sabaha kadar böyle vakumlansın. İnşallah bozulmaz. Rabbim ağız tadıyla yedirir inşallah. Haydi bakalım biz bir karnımızı doyuralım bayağı. Arkadaşlar şöyle biz melemenlikleri yerleştirdik. Yemeğimizi yedik. Bulaşığı yıkadım. Geldim eve doğru. Şöyle eşim de şu anahtarlı monte İşlemlerini yapmış. Sabah geldi bu kargo arkadaşlar. PTT ile gelmiş. Beni aradılar. Eve getirmiyorlarmış. Gittim ben de çarşıda işim vardı. İnternet falan yaptırdım kendime. Ondan sonra bunu da aldım geldim. Şöyle eşim de bunu takmış gördüğünüz gibi. Vallahi şarttı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çelik kapının yanına bir tane anahtarlık şarttı. Anahtarlar orada burada geziyor hep. Kayboluyordu. Şimdi kapıdan girdik mi güzelce asacağız. Şunlar ta ben ondan sonra nişanlıydım galiba arkadaşlar. Çeyizime mi ne alındıydı. Kırmadım, dökmedim vallahi. Görüyorsunuz şuraya koydum, sizce nasıl olmuş? Ahşapla yakıştığını düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda böyle oda kokusu falan koyabilirim. Güzel oldu yani, şöyle göstereyim. Bayağı güzel oldu. Ben beğendim. Trendyol'dan aldım arkadaşlar. 240 mı? 250 TL gibi bir fiyatı var. Bir de kaşıklık aldım çekmeceme de, o da herhalde perşembe gün gelir. Tam çekmeceme uygun. Ertesi günden selam arkadaşlar. Şöyle kilere geldim arkadaşlar. Dün video falan çekemedim. Melemen yaptık kayınvalideme biliyorsunuz. Tam biberi doğrarken annem aradı. İreğim yufka ekmek yaptık sana getiriyoruz diye. Dayımla getirdiler. Ellerine emeklerine sağlık. Şöyle yufkamı annem, yengem, annemin komşusu el birliğiyle yaptılar arkadaşlar. Şöyle bir mutfak masam vardı ya. Bunun üzerine koyduk. Afiyetle, sağlıkla yeriz inşallah. Annem kendi evinde yaptı. Burada hani benim ekmek yapma yerim, hani adamım olmadığı için, hani adam bulunur ama ekmek yapma yeri yok arkadaşlar. Sağ olsun annem düşündü, yolladı. Allah bin kere razı olsun. Kışın artık sular sular yeriz. Daha sonra arkadaşlar bugün şöyle arkadaşlar laftan lafa da geçiyorum. Yarın gelir kargom galiba. Şu ölçülerde bir çekmece içine kaşıklık sipariş verdim. Yarın gelir. O da kolay gelsine verilmiş kargoya. Bu bayağı küçük kaldı arkadaşlar. Zaten benim kiradaki evimdeki çekmeceler şunun yarısı kadardı. Bunu aldıydım ilk. Ondan sonra 45'e 45 bir 45'e 45 bir kaşıklık siparişi verdim. Yarın gelir. Düzenler gösteririm size. Hani her yer her yerde misafir kaşığı, tatlı kaşığı, ne ne nerede, ne ne nerede belli değil. Burası da böyle bir düzenlenecek. Buraya da hani şöyle sepet tarzları var ya böyle ayrı ayrı veya kepçelik kaşıklık diye geçiyor. Onlardan almam lazım.
Bugün biz camiye gittik, çarşıya gittik, okula gittik. Yani gittik de gittik. Durun yüz yüze konuşalım arkadaşlar. Üzerimi giyeyim, böyle olmuyor. Evet arkadaşlar, çocukların odaya geldim. Televizyon seyrediyor bizimkiler. Biraz dışarıda oynadılar babaannesi gelin tarafta. Oradan buraya geldiler. Üstleri başları hep toprak. Her neyse dün videoyu devam ettiremedim. Geldik, nasıl yorulmuşuz. Biber doğrama işi bayağı oyalayıcı arkadaşlar. Ondan sonra kayınvalideme de yapmış bulunduk melemen. Dün de işte gördüğünüz gibi yufka ekmeğimiz de geldi. Emeği geçenlerin ellerine kollarına sağlık. Anneannem, yengem, annemin komşusu, annem, İkra. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi de şeyimiz geldi. Toz şeker almıştık arkadaşlar. Bu çuvalla satılır, bilir misiniz bilmiyorum. Hani kilo kilo arabamız falan olmadığı için zulüm oluyor arkadaşlar. Hani ayda şeker şeker şeker, hani getirmesi ayrı sıkıntı. Ondan sonra dedik bir çuval alalım. Kilerimiz var nasıl olsa koyarız. Bir çuval da şeker aldık. Onu da kapıya koydular. Eşim de birazdan koyarız, içeriye yerleştiririz. Bugün de neredeydik? Bugün de Mevlüt Kandili arkadaşlar. Videoyu yarın izlersiniz büyük ihtimal. Mevlüt Kandilimiz mübarek olsun. Camideydik. Önce bir Emir'in yeni gideceği okula gittik. Kaydını aldırdık. Eski okuluna gitmemize gerek yoktu. Dün mü? Dün değil, evvelsi gün müydü neydi? Öğretmeni aradı Emir'in, birinci sınıftaki öğretmeni eski okulumuzdaki. Getiriyor musunuz Emir'i buraya, devam edecek mi dedi. Ben de maalesef hocam dedim, hani git gel. Biz farklı mahalledeyiz. O okul farklı mahallede olmuyor dedim. Bayağı üzüldü öğretmen de. Gerçekten çok memnunduk. Allah razı olsun Emir'in ilk öğretmeni. Bizim ilk öğretmenimiz. Rabbim daima iyilerle karşılaştırsın. Yine de dedi bir şeye ihtiyacınız olur eder. Buradayım dedi. Allah bin kere razı olsun. Ziyaretinize geleceğim dedi. Emir bayağı sevindi. Her neyse yeni okuluna gittik. Bizim mahalledeki okula gidecek arkadaşlar. İşte Emir'e de zor. Yeni arkadaşlıklar, yeni ortam, yeni bir mahalle. Yapacak bir şey yok ama en azından şey diye düşünüyorum. Hani yaş küçük ya. Birinci sınıf orada okudu ya. Hani alışır, çabuk adaptasyon olur. Ondan sonra okula gittik, kaydını aldırdık. Oradan çarşıya gittik. Benim şarjım hiç dün tutmuyordu. Zar zor tutuyordu. Kablom zaten kesikti. Ondan sonra çocuklar kesmişti kışın falan ortadan. Eşim de böyle bir ayar yapmıştı ona. O gündür bugündür kullanırım. Dün iyice tutmaz oldu şarjı arkadaşlar. Oradan camiye gittik. Mevlüt Kandili programı vardı. Çok güzel sohbet dinledik. Dua ettiler. Çocuklarla birlikte gittik kaynanamın motoruyla. Oradan ekmeği aldık, geri geldik. Nasıl kafam ağrıdı, nasıl?
Sıcaktan mı ne? Bir de biraz dinlenmek istedim. Çocuklar da dışarıda oynarken nereye dinleneceğim? Ondan sonra birazdan eşim gelir. Videonun başlarında söyledim galiba. Aynen eşim işe başladı diye. 3. haftası. Öyle işte arkadaşlar. Bizde durumlar budur. Ha geçen gün 2-3 gün evvel İkra'nın doğum günü vardı. Ondan biraz bir şeyler çektim. Onu da bir sonraki işte bundan sonraki konuşmama eklerim. Çok az çektim böyle. İkra da artık büyüyor arkadaşlar. 16 yaşına girecek. Artık pek bir kameralara eskisi kadar görünmek istemiyor. Küçükken diyorum İkra'ya nasıl çıkardın diyorum kameralara diyorum. YouTube'a. Artık işte çocuk büyüyor. Ne bileyim ben değişiyor. Evet arkadaşlar şöyle annemgile geldik. İkruş'la çay hazırlıyoruz.
Peko peko.
Bir yandan pasta kesilecek. Şöyle çerezlerden çekirdek bir şeyler koyduk.
Bu da benim yeni gözüm. Bu benim yeni gözüm.
Bekle bekle. Evet şöyle arkadaşlar pastası da bu şekilde İkruş'un. Şöyle konfeti falan var. Önce diyorum bir resim çekinelim değil mi İkruş? İyi ki doğdun İkruş'um. Bacım da bacım. Tek bacım. Canım ciğerim. Değil mi İkra?
Teşekkür ederim.
İkra'ya da hediyesini verdik arkadaşlar pastadan önce. Ne hediye aldım İkra? Gösterelim mi?
Olur.
Tamam. Tut oğlum. Hadi.
Şunu yiyeyim mi?
Al dayı.
Abla onları bir al üstünden istersen.
Alalım da bir paylaştıralım. Getir.
Aynen.
Ya da sen Tamam.
Bir tabağa al.
Tamam yesin. Çekil oradan sen. Bir kesiyoruz. Güzele benziyor değil mi İkra? Pasta kesmeyi de hiç sevmem İkra.
Evet.
Niyeyse. Korkarım.
Hep de sana kalıyor.
Vallahi İkra bilmiyorum. Şöyle bir yana size alayım. Bu da mı çikolata İkra?
Hı hı.
Ha tamam. Birer paylaştırırız.
O da çikolata.
Aynen. Biraz şöyle dur.
Tamam.
Hı-hı.
İnce kes abla.
Pasta diyorum kesmeyi hiç sevmem. Hep de bana düşüyor.
Ha, onu ikiye böl bence.
Aynen.
İnce keseceğim.
Hı-hı.
Ha, üçe böl.
Bu video mu çekiyorsun?
Evet.
Oo, fıstıklı.
Hı-hı.
Anne fıstıklı tarafını bana ver.
Ha Emir'e ver.
Tamam.
Tamam onu Emre koy.
Bu benim.
Evet.
İncirli.
İncir.
Babana kesmeyelim.
İster ikiye böleyim mi? Şunu yatırayım.
Hayır, yiyen olursa bir daha götüreceğim.
Evet. Durun. İkram dur.
Çay kaynadı mı o zaman?
Kaynadı.
Kaynadı.
Böleyim mi ikiye şunu şimdi ben? Böleyim mi anne, gerek var mı? Bitirir miyiz?
Yok ya gerek yok.
Tamam bölmüyorum o zaman. Kendime küçük alayım da çocuklar yemezse.
Tamam. Tamam.
Babana da küçük koyuyor ki.
Tamam.
Pasta.
Tamam bunlar Kadir'e. Şimdi anca yeter anneme.
Aynen.
Bunlara küçük kesecekmişiz. Dur İkram.
Soğan mı? Dışarıda da var.
Ne bu, çikolata mı?
Evet.
Evet.
Yaprak çikolata.
Güzelmiş.
Hı hı.
O zaman çikolatalar yapraktan yapılıyor.
Çok kalın kesmeyeceğim, ince kes.
Mısır.
Hadi.
Pasta kesiliyor.
İyi keselim.
Bak ben çikolata yedim bile.
Dur dur dur. Şunlar büyük oldu da bilmiyorum. Evet, şöyle pastalarımızı dilimlere ayırdık. Çok güzel görünüyor.
Benim.
Evet, şöyle İkruş'uma aldığım hediye arkadaşlar. Şöyle bir tane çanta aldım. O ikra yere. Şöyle tek gözlü bir tane çanta. Güle güle kullan İkruş. Şunu da şöyle gösterelim. Üstünde göstereyim. Dön İkra. Bunu da abisi almış. İkra yazan Galatasaraylı forma. Değil mi İkra?
Evet.
Hadi gidiyoruz biz İkruş. Evet, şöyle şekerimiz de geldi arkadaşlar. Bu çuvaldan bahsediyordum. Böyle çuvalla aldık koyduk, hesaplı oluyor diyorlar söyleyenler. Bir de dediğim gibi aylık böyle şeker, yumuşatıcı, ondan sonra un birikiyor. Hepsi birikiyor, getiremiyoruz. Gerçi şarjlı var artık kayınvalidem. Onunla gideriz de. O da işte üç tekerli olduğu için belirli bir yük alıyor. Arabaya uymuyor her neyse arkadaşlar. Rabbim herkese alım gücü versin. Böyle koyduk. Rabbim sağlıkla kullanmayı nasip etsin. Bu arada fiyatını da söyleyeyim. Belki merak edersiniz arkadaşlar. 1900 TL'ye aldık biz bu 50 kiloluk şekeri. Sizin oralarda fiyatlar nasıl bilmiyorum. Fiyatını da bir söylemek istedim. Şöyle turşularımı da görüyorsunuz. Bakın şu iki tane biber turşusu. Bunları köpek kırmış diye hemen atmıştık. Bilmiyorum nasıl olur. İnşallah iyi olur. Şunlar önceki acı biber turşuları. Şunlar sonraki kurulan. Geçen bir tanesini açtım arkadaşlar. Ezan da okunuyor bu arada. Kararma yaptı biraz ya. Bakın böyle sarı sarı duruyor. Nohut falan da attım. Şu öncekiydi. Bunun bir eşi vardı. Onu açtım. Kararma yaptı. Neden acaba? Tecrübesi olanlar yazabilir mi? Anneme sordum gerçi de. Anneme sordum gerçi de. Ondan sonra bir de siz yazın. Neden kararma yaptı turşu? Bakın şöyle sarı sarı duruyor. Hatta sarı durması için toz şeker attım böyle bir çay kaşığı iyi olsun diye. Sarımsak, nohut, sirke her şey tamam. Öyle bakalım. Rabbim sağlıkla tüketmeyi nasip etsin. Evet arkadaşlar, şöyle yemeğimizi falan yedik. Şimdi çay vakti. Yarın da pazara falan gideriz. Dolmalık biber alacağım. Birkaç eksik var yine. Emre forma bakacağız. Yeni okul forması. Derken yarın da tempolu bir gün geçecek. Makinem de yarın geliyor inşallah. Bakalım inşallah ben pazardan gelince falan gelirler. Videomu kapatmak istiyorum artık arkadaşlar. Biraz çay keyfi yapayım, dinleneyim, videomu düzenleyeyim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.